Değerli İstanbullular, çok kıymetli hemşehrilerim, komşularım, akrabalarım, arkadaşlarım, değerli vatandaşlarımız, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz. Bugün Beyoğlu ilçemizde esnaf ziyareti esnasında bu açıklamayı yapıyoruz. Bu açıklama zorunlu bir açıklamadır. Yeniden Refah Partisi'nin İstanbul, Ankara, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adaylarının adaylıktan çekileceğine ilişkin çeşitli iddiaları kamuoyu gündeminde görmüş olduk, izlemiş olduk. Ben Yeniden Refah Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mehmet Altınöz olarak açık ve net bir şekilde ifade ediyorum ki adaylıktan çekilmemiz söz konusu değil. Bu tür iddiaları şiddetle hem kınıyoruz hem de bu iddia sahiplerini ispata davet ediyoruz. Bilgi dahilinde bunu ifade ettiklerini söylüyorlar. Biz buradayız, ben buradayım. İstanbul İl Başkanımız Sayın Mustafa Doğan Bey burada, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Doğan Bekin Bey burada ve burada bugün Beyoğlu'nda tüm teşkilatımızla birlikte ana kadememizden yaklaşık yüz elli kişilik bir heyetle esnaf ziyaretimizi gerçekleştirdik. Bizim teşkilatımızın sahadaki heyecanını söndürmeye çalışmak isteyenlere buradan açık ve net bir şekilde mesaj veriyoruz. Bizim önümüzde hiçbir güç duramaz. Çok canlı ve heyecanlı bir şekilde çalışıyoruz. Coşkulu bir şekilde kadın kollarımız, gençlik kollarımız sahadayız. Ana kadememizden yaklaşık on beş bin kişiyle ve yandaki kademelerimizle birlikte yaklaşık yüz bin kişiyle İstanbul'da saha çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Son yirmi yedi günde inşallah bu çalışmalarımızı daha da arttırmak suretiyle bizi sahada daha fazla göreceksiniz. İnşallah otuz bir Mart akşamı Yeniden Refah Partisi olarak İstanbul, Ankara, İzmir'i kazanacağız. bir Nisan'da da inşallah bu büyük şehirlerde devir teslim törenini yapacağız Allah'ın izniyle. Buradan kamuoyuna bu zorunlu açıklamayı yapmış bulunuyoruz. Hepinize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.